Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 19.090 seviyelerindeyiz ve özellikle dün bahsetmiş olduğumuz 19.800 seviyesindeki destek noktası aşağı yönlü kırıldı arkadaşlar. Biraz sonra kısa vade teknik analizinde bahsedeceğiz. Öncelikle bugün Haziran ayının son günü biliyorsunuz. Aylık kapanış var. Tabii ki aylık kapanışlar bizim için Bitcoin'in uzun vade için önemli ve şu an için aylık analizine baktığımız zaman Bitcoin'in nerede kapanış yapması lazım? Tabii ki şöyle grafikte hareketli ortalamalar, sarı olan 20 aylık hareketli ortalama. Hemen şöyle seviyelerine bakalım. 20 aylık hareketli ortalama 41.437 seviyesi. Eğer ki Bitcoin tarafında bir rally'nin başlayabilmesi için 20 aylık ve 30 aylık hareketli ortalamanın mutlaka yukarı yönlü geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Veyahut da şöyle baktığımız zaman ne zaman bir rally başladıysa bakın bu bölgede 20 aylık hareketli ortalama 30 aylık hareketli ortalamayı yukarı yönlü kestikten sonra ciddi bir rally başlamış. Yine bu bölgede 20 aylık hareketli ortalama 30 aylık hareketli ortalamayı yukarı yönlü kestikten sonra yine ciddi bir rally başlamış arkadaşlar. Onun için Bitcoin tarafında 20 aylık hareketli ortalama 30 aylık hareketli ortalama yukarı yönlü kesmedikçe ve bu seviyelerin üzerinde bir kapanışlar görmediğimiz sürece Bitcoin tarafında bir rally'den, Bitcoin tarafında yeni bir tarihi zirveden bahsetmemiz şu an için mümkün değil ve zaten böyle bir durumun olması yakın zamanda mümkün değil aylık zaman diliminde. Çünkü önümüzdeki süreç bu şekilde devam ederse 20 aylık hareketli ortalama 30 aylık hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesecek. Tabii ki kesişimden sonra şöyle bir özellik var. 20 aylık hareketli ortalama 30 aylık hareketli ortalamayı bakın bu bölgede kestikten sonra bakın burada 30 aylık hareketli ortalamanın altına düşmüş. Düştükten sonra yaklaşık bakın 30 aylık hareketli ortalama mavi olan 3, 6, 9, 10 ay neredeyse 30 aylık hareketli ortalamanın altında kalmış. Yine buraya baktığımız zaman 30 aylık hareketli ortalamanın altında kapanıştan sonra 3, 5, 6 ay hemen hemen 30 aylık hareketli ortalamanın altında kalmış. Sadece burada bir pandemi dönemi biliyorsunuz, burası ekstrem bir durum. Şu an için baktığımız zaman 30 aylık hareketli ortalamanın altında kalması, buradan tekrar Bitcoin'in toparlanması en az 6 ay sürmüş arkadaşlar. Yani en az 6 ay sonra en azından başladığı seviyelere doğru geri dönüş yapmış. Bu da bizi şu an için, yani geçmiş grafiklere baktığımız zaman bizi şu an için önümüzdeki Haziran 2023 Ocak'tan önce biz 30 bin dolar seviyelerini belki tekrar göremeyeceğiz arkadaşlar. Bunu bilemiyoruz. Geçmiş grafikler bu şekilde gösteriyor.
Daha önce de bahsettiğim gibi 2023'ün ikinci çeyreğinden sonra, yani Haziran'dan sonra bazı arkadaşlar tabii ki yarını bilemiyoruz, uzun vadeyi nasıl söylüyorsunuz? Arkadaşlar uzun vadeyi neden söylüyoruz? Çünkü aylık grafiklerden söylüyoruz. Aylık grafiklerde biz herhangi bir hareketli ortalama, yani 20 aylık 30 aylık hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar göremediğimiz sürece uzunca bir süre ralliden bahsetmemiz söz konusu olamaz. Çünkü geçmiş grafikler bu şekilde çalışmış. Tabii ki şöyle grafiği incelediğimiz zaman hemen alttaki beyaz hareketli ortalama 50 aylık hareketli ortalama arkadaşlar. Ve geçmiş grafiklere baktığımız zaman bu 50 aylık hareketli ortalamanın altında biz hiçbir şekilde kapanış yapmamışız. 50 aylık hareketli ortalama, basit hareketli ortalama arkadaşlar. Üstsel hareketli ortalamayı biraz sonra açacağım. O seviyenin altında kapanış yapmışız. Ama basit hareketli ortalama 50 aylık hareketli ortalamanın altında biz hiçbir şekilde bir kapanış yapmamışız bu zamana kadar. Onun için bugün itibariyle biz 21.294 şu an için 50 aylık hareketli ortalama bu seviyenin üzerinde bir kapanış gelmediği sürece önümüzde şu an için yaklaşık 5 saat 48 dakikalık bir vakit var. Bu süre içerisinde herhangi bir olumlu bir haber, herhangi ekstrem bir haber gelmediği sürece bu seviyenin üzerinde kapatmamız şu an için mümkün değil. Bu seviyenin üzerinde kapatamadığımız durumda tabii ki ciddi süreç biraz daha uzayacaktır arkadaşlar. Çünkü 50 aylık hareketli ortalamayı da kaybediyoruz ve bir sonraki hedefimiz 100 aylık hareketli ortalama. O da şu an için 16.411 seviyesi, yani 16.400 seviyeleri. Bu önümüzdeki günlerde rakamlar küçük küçük oynayabilir veya farklı borsalarda bu rakamlar küçük küçük oynayabilir. Bu önemli değil ama biz 50 aylık hareketli ortalamanın altında kalmaya devam edersek o zaman 100 aylık hareketli ortalama, yani 16.400 seviyelerine doğru satışların devam etmesi mümkün arkadaşlar. Aylık grafikte bu şekilde şu an için. Hemen bakın burada da MA Ribbon. Burada da üstsel hareketli ortalama arkadaşlar. Burada da 50 aylık hareketli ortalama, üstsel hareketli ortalama. Bakın burada da bir defa sadece 2018 yılında altında 2 ay kapanış görmüşüz. Daha sonra yükseliş olmuş arkadaşlar. Şu an için aylık zaman diliminde bizim 21.294 seviyesi takip edeceğimiz önemli destek seviyesi. Biliyorsunuz haftalık zaman diliminde hemen grafiğimizi açtığımız zaman biz haftalık zaman diliminde hemen şuradan şurayı açalım arkadaşlar. Bakın şöyle 200 haftalık, hemen şunu düzeltelim.
Evet, bizim takip ettiğimiz 200 haftalık hareketli ortalamaydı. Bu seviyenin üzerinde mutlaka yükselişin devamı için kapanışlar görmemiz gerekiyor. Geçmiş grafikleri yine incelediğimiz zaman sadece bir defa pandemi döneminde ve burada da hemen hemen aynı seviyede bir kapanış olduğunu daha önce bahsetmiştik. Ama biz maalesef 200 haftalık hareketli ortalama 22.485 seviyesi üzerinde de kapanış yapamadık. Bu seviyenin üzerine atamadık. Bu seviyelerin üzerine çıkamadığımız sürece satış baskısının devam etmesini bekleriz. Tabii ki dün bir alım yaptım arkadaşlar. Yani almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Üçüncü dilim alım yaptım ve şu an için Bitcoin'de %75'lik bir alımım var ve ortalamam 20.760 seviyesi arkadaşlar. Twitter adresinden de paylaşım yaptım. Şu an için %25'lik bir alımım kaldı arkadaşlar. Bunu bekleteceğim. 20.760 seviyesi şu 70 rakamı şu an için bizim 20.760 dolar seviyesinde Bitcoin ortalamam var. Ethereum tarafında biliyorsunuz 1080 dolar ortalamamız var. Bunları devam ediyoruz arkadaşlar. Ethereum tarafında herhangi bir alım yapmadım. %45'lik Ethereum alımım var. %75'lik Bitcoin alımım var arkadaşlar. Son dilim %25'lik dilimi eğer biraz önce bahsettiğimiz 16.000 dolarlar, 18.000 dolarlar, 17.000 dolarlar eğer bu seviyelere geri çekilirse dördüncü dilimi de bu seviyelerden alıp ortalamam yaklaşık 18-19.000 dolar seviyelerinde olur ve ondan sonra beklerim arkadaşlar. Yani kademeli bir şekilde alım yaptık. Teknik olarak geri çekildikçe destek noktalarından alım yaptık. Artık bundan sonrası önümüzdeki süreç sabredeceğiz, bekleyeceğiz ve bunun meyvelerini biliyorsunuz önümüzdeki süreçlerde yiyeceğiz ki. Çünkü bir ham bir meyveyi aldığınızda bile ağaçtan kopardığınız zaman hemen yiyemiyorsunuz arkadaşlar. Olgunlaşmasını bekliyorsunuz. Ham bir meyvenin tadı olmuyor. Onun için olgunlaşma dönemine geçmesi lazım. Şu anda Bitcoin'de biliyorsunuz düşüş devam ediyor. Tabii ki bu düşüşün nerede biteceğini kimse bilemeyiz arkadaşlar. Bizler de bilemeyiz. Bunu Bitcoin'i MicroStrategy Michael Saylor da biliyorsunuz dün bir Bitcoin alımı yaptı. Farklı şirketlerde alım yapıyorlar. Onlar da bilemiyorlar arkadaşlar ama en doğru alım şekli biliyorsunuz kademeli bir şekilde almak ve sabırla beklemek arkadaşlar. Hemen burayı kapatalım. Günlük zaman diliminde, evet şöyle aylık zaman diliminde şundan bahsedelim arkadaşlar. Bakın aylık zaman diliminde Bitcoin'de yükselen bir trendimiz vardı. Nereden? 2015 yılından aldığımız bir yükselen trend. Aylık zaman diliminde şu an için buradaki seviye 18.000 seviyesi arkadaşlar. 18.300 dolar seviyesi.
Bu seviyeyi aylık zaman diliminde tabii kaybetmememiz gerekiyor. Yükselen trendin altına düşmesi satış baskısını daha da devam ettirir arkadaşlar. Belki şu an 16.000 dolar 100 aylık hareketli ortalama destek noktasından bahsediyoruz ama burada Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman buradaki Fibonacci 0.618 seviyesi ve burada 786 seviyesi şu an için 16.247. Zaten buradaki Fibonacci 0.88 seviyesi 17.800 seviyesini test etmiştik. Bundan sonraki seviye 16.247 ve 13.454 seviyesi, o da 2019 tarihi zirve noktası. Bu seviyelere doğru geri çekilme durumu söz konusu ama tabii ki bu seviyelerde kapanışların olmaması, yani buradaki trendin bozulmaması. Haftalık zamanda tabii ki bunlar haftalık olarak aylık olarak değişir arkadaşlar. Haftalığa baktığımız zaman haftalıktaki bu trendin destek noktası neresi? 19.500 seviyesi ve haftalık zaman diliminde trend şu an için kırılmış durumda. Bu hafta bu seviyenin altında mı kapanış yapacağız yoksa üzerinde mi kapanış yapacağız? Bu önemli. Hemen günlük zaman dilimini aldığımız zaman da bakın günlük zaman diliminde hemen şöyle grafiği yükseltelim arkadaşlar daha iyi görebilmeniz için. Bakın günlük zaman diliminde biz bu seviyenin altına iğneler atmıştık ama ne yapmıştık arkadaşlar? Altında kapanış yapmamıştık. Günlük zaman diliminde bu trendin üzerinde kalmayı başarmıştık. Şu an için yine bu trendin altına iğne attık ama altında kapanış yapacak mıyız? Yapmayacak mıyız? Çünkü bugün hem aylık kapanış var hem günlük kapanış. Hangi seviyeden gerçekleşecek gerçekten önemli arkadaşlar. Bunları takip edeceğiz. Hemen günlük zaman dilimine baktığımız zaman hatta kısa vadeye bakalım arkadaşlar. 4 saatlik zaman diliminde biliyorsunuz bir toba formasyonumuz vardı. Şu an onu şöyle hemen çizelim arkadaşlar. Bakın buradan gelen bir toba formasyonu vardı ve dün bu seviyede bakın destek bulmuştu. Yani buradan destek buldu. Kırmıştı. Kırdıktan sonra ne yaptı arkadaşlar? Bu bölgede önemli demiştik. 19.800 seviyesi. Bu seviyeden tepki yükselişinin gelmesi. Tabii ki markette şu an için hacim yok, olumlu bir haber yok ama en azından bu seviyelerde kalmasını beklemiştim. Ben bu seviyelerde kalmasını beklemiştim. Tabii ki USDT dominans tarafında bir yükselen bir trend var. Orayı söylemiştik. Kırılma ihtimalinden bahsetmiştik ama eğer ki bu seviyelerde kalmış olsaydı daha güzel olacaktı ama maalesef çünkü buradaki toba formasyonu aktif olarak devam edecekti. Ama şu an için buradaki toba formasyonu maalesef çöp arkadaşlar. Yani formasyon çalışmadı. 21.700 seviyelerinden geri dönüş yaptı. Ve 19.800 seviyesi takip ettiğimiz nokta ve burada biliyorsunuz daha dün de bahsetmiştim arkadaşlar. Hemen bu formasyon biliyorsunuz şurada ters çanak formasyonu var ve aynı zamanda dün de bahsettiğim gibi bu şurada bir tane üçgen oluşuyor. Bir tane şöyle ters çanak, buna Adem Eve formasyonu diyorlar arkadaşlar.
Buradaki formasyon şu an için kırılımı gerçekleşti ve altında kapanışlar gördük ve buradaki formasyonun formasyon hedefi neresi yaklaşık? Hemen şöyle bakalım. Bakın buradan aldığımız zaman yaklaşık olarak 18.000 dolar seviyeleri. Bugün kaç seviyesini görmüş? 18.753 seviyelerini görmüş ve bakın 4 saatlik zaman diliminde buradaki trend aşağı yönlü kırmış arkadaşlar. Bu seviyelerde mi kalacak yoksa aşağı yönlü devam mı edecek? Bunu önümüzdeki günde, önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Ama şu an için hacim markette düşük ve buradaki ters çanak formasyonu aşağı yönlü veya ADMV formasyonu aşağı yönlü kırılmış durumda ve 18.000 dolar seviyelerine kadar muhtemelen 18.000 veya buradaki 17.809 seviyelerini test edebilir arkadaşlar. Bu seviyelerden geri döner mi? Onu tabii ki takip edeceğiz ama büyük resimde bu sefer şöyle bir çanak oluşabilir arkadaşlar. Yani burada çanak oluşup acaba burada bu şekilde fincan kulp formasyonu mu oluşur yoksa bu bölgeden tekrar geri mi döneriz? Bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında durum tabii ki iyi değil arkadaşlar. Düşüş devam ediyor. Ama bu düşüşün nereye kadar devam edeceği özellikle bu ay bugünkü kapanış bizim için çok çok önemli. Bakalım kapanışa yaklaşık 4-5 saatlik bir zaman var. 5 saat içerisinde eğer olumlu bir haber gelmezse 21.294 seviyesi altında kapanışlar aylık zaman diliminde 50 aylık hareketli ortalama destek noktasını kaybetmiş olacağız arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Aylık zaman diliminde detaylı analiz yaptım. Belki yarın veya yarından sonra analiz yapma fırsatım olmayacak arkadaşlar. Şehir dışında olacağım. Onun için bilgisayar yanımda olmayacak. Belki Twitter'dan anlık bir paylaşım yapabiliriz arkadaşlar. O şekilde bunun duyurusunu şimdiden yapmak istiyorum. USD dominans tarafına bakalım. Hatta Bitcoin dominans tarafına baktığımız zaman dominansta biliyorsunuz %43.28 seviyesi destek olarak iyi çalışmıştı. Bu seviye bakın bu seviyeden geri dönüş yaptı. Hatta buradaki Fibonacci seviyesi %43.56 seviyesi dirençti. Burada bayağı bir gezindi arkadaşlar. Kırdıktan sonra şu an için buradan da bir geri çekilme var. Tabii ki Bitcoin geri çekildiği için altcoin'ler tarafında bir analiz yapmak istiyorum. Altcoin sepeti ile ilgili ama şöyle bir de durum var arkadaşlar. Tabii ki altcoin sepeti her zaman yapılmaz. Şu an için özellikle dominans seviyesi çok iyi durumda değil. Yani buradan dominans bir tepki verdi. Özellikle düşüşün devam etmesi, yani buraya doğru düşüşün devam etmesi o zaman altcoin'ler tarafında ciddi manada tabii ki altcoin, yani şöyle bir durum var. Uzun vade altcoin olmaz arkadaşlar. Çünkü altcoin sepeti kısa vade veya orta vade altcoin sepeti yapacaksak mutlaka ve mutlaka arkadaşlar nerede yapmamız lazım? Buradaki tepe noktalarında yapmamız gerekiyor.
Aşağılarda yapacağımız altcoin sepetleri, yani bu bölgede yapacağımız altcoin sepetleri ciddi manada riskli olacaktır. Şu an için dominans biraz daha durumu belli olsun arkadaşlar. Yani yukarı yönlü bir tepki geldi ama yukarı yönlü devam edemedi. Bu bölgeyi kırıp yukarı yönlü devam ederse en azından altcoin sepetini bu seviyelere gelirse çok iyi bir şekilde iyi olabilir. Çünkü burada da bir ikili tepe formasyonu yapıp buradan bir geri dönüş yapabilir. Tabii ki bu seviyelere geldiğimiz zaman bakmamız lazım. En azından altcoin'ler tarafında bugün özellikle Telegram adresimize biliyorsunuz VIP grubumuz var. Genelde tabii piyasa terste olduğu zaman short işlemlerde kaldıraçlı işlemler kullandırıyoruz arkadaşlar ve ciddi manada dün ve bugün ciddi manada kazançlar sağladık. Özellikle RLC tarafında hem yükselişinde hem düşüşünde hem yükselişinde 3 defa işlem yakaladık bugün. Yani işlemlerimizde %50'lik yükselişi yakaladık arkadaşlar. Ciddi manada bu iyi bir kazanç. Diğer coinler, diğer vadeli işlemlerimizde de tüm işlemlerimiz bugün hedef oldu. Hiçbir işlemimiz stop olmadı. Günde bir iki tane stopumuz oluyordu ama dün ve bugün inanılmaz bir şekilde tüm sinyaller hedefine ulaştı. Özellikle spot tarafında da hem POS olsun hem diğer altcoin'lerde onlarda da ciddi yükselişler yakaladık arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten katılabilirler. USD dominans tarafını dün bahsetmiştik. Burada bir yükselişten bahsetmiştik arkadaşlar. Özellikle 19.800 seviyesinin kırılmasını çok istemiyoruz tabii ki ama bu seviyenin yükselmesi, özellikle buradaki tabii ki stabil coin tarafında yükselişin olması yatırımcıların altcoin'den veya bitcoin'den para çekildiğini gösterir ve dolayısıyla korku, panik ortamı oluşur ve dolayısıyla Bitcoin'de geri çekilme olması gerekenden biraz daha fazla olabilir korkusu yaratır arkadaşlar ve dün de bunun yukarı yönlü devam edeceğinden bahsetmiştik ve 19.800 seviyesinin kırılma ihtimalinin olabileceğinden bahsettik. Ama tabii ki yukarı oradan kırılmayıp yukarı yönlü tepki de verebilir. Ama şu an için market maalesef hacim olmadığı için, markette olumlu bir şey olmadığı için maalesef düşüş geldi arkadaşlar. Ama umarım bu seviyelerin çok çok altına gitmez. Ama biraz önce bahsettiğimiz gibi aylık zaman dilimindeki hareketler önemli arkadaşlar. Ethereum tarafında da biliyorsunuz bir tobo formasyonundan bahsetmiştik. Şu an için buradaki tobo formasyonu da çöp oldu arkadaşlar. Bakın tobo formasyonu nereden döndü? Sol omzun direnç noktasından geri dönüş yaptı ve maalesef yukarı yönlü devam edemedi. Ve şu an için buradaki tobo formasyonu da maalesef çöp oldu arkadaşlar. Hemen bunları da kaldıralım ve Ethereum tarafında tabii ki dönüş yaptı. 993 dolar seviyesi arkadaşlar. Bakın bu bölgeden dün çizmiştik. Eğer alım yapacaksanız bu seviyelerden kısa vade alım denenebilir. 993 dolardan bugün nereye doğru? 1040 dolar seviyelerine doğru bir yükseliş gelmiş ama bu seviyelerde kaldığı sürece arkadaşlar muhtemelen satışın devam etmesi beklenebilir Ethereum tarafında. Ve burada da baktığımız zaman bakın şu şekilde bir oluşum var. Tabii ki aşağı yönlü kırılmış. Tabii ki burada ters fincan kulp formasyonu çok şey değil ama burada en azından bir çanak formasyonu diyebiliriz arkadaşlar. Burada ters kubbe gibi olan kısma ters çanak formasyonu diyebiliriz. Çünkü fincan kulp formasyonu bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Fincan burada ters durumda ama dediğimiz gibi buradaki ters çanak formasyonu şu an için aktif halde. Eğer ki bu düşüşün devam etmesi 1263, aşağıda da 1048 dolar, yaklaşık nerelere doğru? 800 dolar seviyelerine doğru geri çekilme durumu söz konusu olabilir. Onun için dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ethereum tarafında da biliyorsunuz maliyetimiz 1080 dolar seviyesinde ve %45'lik bir alım yaptık. İkinci bir alım gerçekleştirmedik arkadaşlar. Eğer buradaki tobo formasyonu aktif olarak devam etmiş olsaydı 1500 dolar seviyelerinde satacağımızı zaten söylemiştim sizlere. Ama yapacak bir durum söz konusu değil. Buradaki teknik çalışmadı ve beklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun altın kuralı bu arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Sabırla bekleyeceğiz. Kazanmak istiyorsak sabırla bekleyeceğiz. Doğru yerden almaya çalışacağız. En yakın yerden almaya çalışacağız. Yani doğru yeri belki nokta olarak bulamayabiliriz ama doğru yere en yakın yerden almaya çalışacağız. Onun için kademeli alım yapmak en doğru şekilde. Tabii ki buralardan eğer piyasa ciddi manada geri çekilirse çantacılık yapacağız arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Nasıl Ethereum'da ben 3 yıl beklediysem, 1200 dolardan 80 dolara düştüğü dönemde 3 yıl beklediysem burada da bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun ve ondan sonra ciddi manada kar sağladık. Onun için bu süreçte de bekleyeceğiz. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bugün aylık kapanış gerçekten önemli. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.